Evet arkadaşlar, şu an İsveç'te Göteborg'da akşam saat dokuz. Yani akşam dokuz yalnız, gündüz değil. <laughs> Havanın aydınlığını görüyorsunuz. Bu aslında bazen sorun oluyor çocuklu aileler için. Çünkü çocukları yatağa sokmak dert oluyor. Yatağa soksanız bile karanlık olmadığı için uykuya dalmalar falan zorluyor. Allah'tan ona yönelik perdeler var. İndiriyoruz pancurları. Onlar uykuya zor da olsa dalıyorlar. Tabii ki bugün bunu sizlere anlatmayacağım. Bugün sizlere anlatacağım konular bambaşka. Bugün kamera karşısına geçmemin sebebi bir tane takipçimin veya beni izleyen arkadaşlardan bir tanesinin sorduğu bir soru aslında tetikledi beni. Soru şöyleydi. Diyor ki e, tamam iyi hoş da hiç mi pişmanlığın yok? Hiç mi rahatsız olduğun bir şey yok? Hiç mi canının acıdığı, seni üzen bir şey yok? İşte ülkene geri dönmeyi hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi şey yapmıyorsun falan gibi böyle bir soru vardı. O videoda işte birkaç video öncesinde çektiğim İsveç'te geçen bir buçuk yıl e, adlı videonun altına sorulan bir soruydu. O videonun temel anlattığı şey ülkeme duyduğum özlem, oradaki özlediğim şeyleri anlattığım duygusal bir videoydu ama şimdi bu arkadaşın sorduğu soruyu şöyle kendime sorduğumda hakikaten geriye doğru düşündüğümde size birkaç tane olay anlatayım. Sonunda siz karar verin. Aslında bu sorunun cevabını benim yerime siz verin istiyorum. O yüzden böyle bir video kaydetmek istedim. Şimdi arkadaşlar bu ülkeye geldiğimden beri benim gördüğüm böyle ilginç şeyler var. Zaten bunları ara ara sizlere paylaşıyorum. Şimdi öyle bir ülke düşünün ki insanlar burada tamamen keyifleri üzerine, mutlulukları üzerine hayat kurma çabası içerisindeler. Ama burada temel kritik konu ekonomik durum, para, gelir. Yani şöyle söyleyeyim, bu ülkede tek maaşla rahat yaşarsınız. Eğer bir, tabii ben bir mühendis maaşı için konuşuyorum. Yani bir garson veya bir pizzacı vesaire için konuşmuyorum. Bir mühendis maaşı için konuşuyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Eline geçen net para e, otuz bin kron ve üzerinde ise rahat bir tek maaşla rahat rahat yaşarsınız. Arabanızı alırsınız. İşte gerekirse evinizin kredisini çekip biraz birikmişiniz varsa evinizi alabilirsiniz vesaire. Çok rahat bir yaşam sürdürebilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Eğer eşiniz de çalışıyorsa, yani eve giren ekstra bir para varsa bu demek oluyor ki siz zengin bir hayat yaşıyorsunuz demektir. Ki İsveç'te de insanlar genelde eşlerle beraber iki birey genelde çalışmaya özen gösteriyorlar. Fırsat bulduklarında çalışıyorlar. Yani eve iki tane maaş giriyor. Bu durumda da insanlar zaten parayla ilgili herhangi bir sıkıntıları kalmıyor. Gelir durumuyla ilgili herhangi bir sıkıntıları kalmıyor. Alım gücü çok yüksek. Bundan dolayıdır ki mesela ilk geldiğimde çok garipsiyordum. İlk geldiğimde kışındı gerçi ama yaza doğru işte bu, bu dönemde Mayıs sonu Haziran döneminde falan böyle çok karşılaşmaya başlamıştım. Otobüsle işten dönüyorum. Otobüsün içine adamlar biniyor. Golf çantasıyla, içinde golf sopaları olan çantayla, benim evimin yakında bir tane golf sahası var. Otobüste golf oynamaya gidiyor lan.
Hani golf böyle düşündüğünde zengin sporu falan ya böyle hani. Ulan adam otobüsle gidiyor. Tipine bakıyorsun öğrenci yani ya da böyle genç bir çocuk ama gidiyor golf oynuyor. Bir araştırdım bunu nedir falan diye baktığımda şöyle bir golf oynamanın hani kulüpten kulübe değişiyor ama maksimum maliyeti kişi başı on beş bin kron senelik. Bir yılda on beş bin kron. otuz bin kron geliri olan bir adamın yarı maaşı. Bir yıla böldüğünde hiçbir şey değil. Keyfi için, adam için hiçbir problem değil. Ondan sonra bakıyorsun böyle bu dönemde özellikle hep böyle yaz döneminde çıkıyor bunlar. E yazın bakıyorsun böyle işte eski böyle Amerikanlar işte altmış yedi model, yetmiş model, üstü açık böyle hani fancy car diye söylenen o retro böyle süslü püslü arabalarla insanlar çıkıyor böyle şehirde tur atıyor. Üstü açık böyle amcalar oturmuşlar arkadaşlarıyla falan takılıyorlar, eğleniyorlar, hayatın tadını çıkarıyorlar. Bakıyorsun böyle lan diyorsun adam hiçbir işi gücü yok falan bununla uğraşıyor falan. Sonra insanlar, buradaki insanlar her insan böyle kendi tutkusuna göre şeyi var. Benim gibi villada oturan insanların genelde garajlarında yani bir Bauhaus açacak kadar eşya, alet, erdevat. Her alet, erdevat var adamların. İster ahşap yapsın, ister bahçesine bakım yapsın, yapacak her türlü aleti falan almış oluyor adamlar. Çünkü alım güçleri yüksek. Alıyorlar. İstedikleri zaman kafalarına göre evlerini restore ediyorlar bunu ve bunu eğlence için yapıyorlar. Kendilerine keyif verdiği için yapıyorlar. Ya arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Benim evimin çok yakında böyle inek çiftlikleri falan var. Ya inekleri bir görseniz rahatlığını ya inanamazsınız ya. Hayvanlar böyle bütün gün geziyor, yayılıyorlar böyle. Ee, onu da öğrendim. Bizim İsveç'te arkadaş söyledi. İneklerin burada şey diyor. Dünyanın en mutlu inekleri İsveç'te yaşar diyor. Çünkü inanılmaz yüksek standartları varmış. Yani her ineğin olması gereken, her ineğe ayırmanız gereken belli bir metrekare açık alan falan filan olması lazım. Hayvan kendi başına özgürce dolaşacak filan, eğlenecek, mutlu olacak. İşte herhangi bir böyle hayvanın böyle bir sıkıntısı olduğunda destek alman gerekiyor vesaire filan, bir sürü standartları olan bir ülkeden bahsediyoruz. İnekler için dahi bu kadar çok standartları olan bir yerden bahsediyoruz. Her insanın neredeyse evcil hayvanı var ki evcil hayvan inanılmaz burada veteriner maliyetleri inanılmaz yüksek. Hani hayvanda bir sıkıntı çıksa en ufak bir ameliyat elli bin kronlardan falan başlıyor. Genelde insanlar hayvanlarına sigorta yaptırıyor. Sigorta yaptırdıkları halde bile böyle bir operasyonel bir şey yapması gerekirse hayvana veterinerlerin nereden baksa yedi sekiz bin kron sigortası olmasına rağmen insanlar ödemek zorunda kalıyor. Ama umurlarında değil. Çünkü hayvanla beraber hayatlarını sürüyorlar. Onların böyle bir arkadaş gibi olduğu için evcil hayvanlar onlarla beraber devam ediyor. Ve bu verdikleri para umurlarında değil. Öte yandan kış döneminde ya insanlar kışın gidiyorlar Norveç'in dağında falan böyle kabin dedikleri evler var. Onlardan satın alıyorlar. Sırf ne, ne diye? Kışın gidecekler, haftada bir iki hafta orada kayak yapacaklar diye. Bütün o evin masrafını, vergisini, kışın bütün o ısıtmasını falan ödüyor adamlar. Umurlarında değil. Çünkü adam niye? Kayağa gittiğinde rahat rahat evinde takılsın, yesin, içsin, canı istediği zaman kayağa gitsin, ne bileyim bir zaman kısıtlaması olsun istemiyor. Çünkü zamanla ilgili sıkıntı yok bu ülkede.
Benim gibi bile yeni başlayan insanların minimum beş hafta yıllık izinleri var. E bir de bunun üzerine şeyler oluyor. Benim gibi çocuğunuz varsa, benim mesela iki çocuğum var. Her bir çocuğumdan elli gün parental leave, yani babalık izni gibi bir izne çıkabiliyorum. Ve bu babalık izni süresince de maaşımın yüzde seksenini devlet ödüyor. Adam bunu da tatil olarak kullanıyor. Alıyor çoluğunu çocuğunu ailesini. Yıllık izin yetmedi mi beş hafta? Gidiyor. Ya onu bırakın arkadaşlar, ben Temmuz'da nasip olursa ülkemize geleceğim tatil için. Bir ay orada kalacağım. Ben Temmuz'un uçak biletini Eylül ayında aldım. Bizim ülkemizde planlama şansınız var mı? Ve ben dört hafta alabiliyorsun burada. İstersen beş hafta da alırım da bir haftayı da Christmas döneminde, o yılbaşı dönemindeki zamana ayırıyorum. O zaman da böyle gidip bir yerlerde falan gezip tozmak için zaman ayırıyorum. Konunun en başına dönecek olursam burada insanların işte dediğim gibi hep böyle mutlu olmaya odaklanıyorlar. Bunun için kendilerini mutlu etmek için çabalıyorlar. Yani hayat stresleri yok. Ee, aslında hayat stresini oluşturan temel sebep, sebep daha önce de söylediğim gibi gelir. Gelir durumlarıyla ilgili para gelirlerini çözdükten sonra insanların herhangi bir stresleri yok. Çünkü burada insanlara stres oluşturacak herhangi bir şey yok. Buna da izin vermiyorlar zaten. Ben hatırlamıyorum ki iş yerinde iki ay kavga etmeden geçirdiğim bir dönem olmasın. Yani kavgadan kastım işin kavgası. Ben hatırlıyorum çalışırken bizim iş yerindeki o stresten vesaireden bağırışlar, sesler birbirine yükselirdi. Millet birbirine bağırırdı falan. Ya bir buçuk sene oldum daha bir tanesi yüksel- ses yükseldiğini duymadım. Bırakın tartışmayı falan, ses yükseldiğini duymadım ya. Öyle bir şey yok zaten. Ya bu benim mesela çok garibime gitmiş. İnceliyorum insanların tavırlarını gergin ortamlarda. Adam şey yapıyor, bakıyor iş gerginliğe mi diyor. Tamam okey diyor, susuyor, kapatıyor konuyu. Sen bilirsin diyor, kapatıyor konuyu. Hiç uzatmıyor. Hiç strese sokmuyor kendini. Çok enter- enteresan gelmişti bana. Yani dediğim gibi insanlar burada hayat gayeleri mutlu olmak adına, keyifli yaşamak üzerine kurulu. Ve dönüp düşünüyorsun, bakıyorsun, çocuklara bakıyorsun okulda, okulda çocukları nasıl mutlu ederiz diye bakıyor. Okullar o kadar şey ki, rahat ki okullarda. İşte burada fritids diye bir olay var. Çocuğunuz eğer çalışan anne baba için çocuğunuzu e, okul saat öğlen bir gibi bitiyor. Birden sonra akşam saat altıya kadar bu fritids dediğimiz şeyde tutabiliyorsunuz küçük çocuğunuzu. Ya fritids de o yaz döneminde falan o kadar eğlenceli ki, öyle güzel oynuyorlar. Geçen gün öğretmenler almış bir tane hortumla bir hepsini havada sıcak. Bunları yıkıyorlar falan filan böyle. Beraber orman yürüyüşlerine çıkıyorlar öğretmenle. Bu Fritids'teki öğretmenleri bunları alıyor, grup grup bölüyorlar. İşte çok kalabalık olmamak için ormana götürüyorlar. Ormanda işte kamp yapıyorlar. Orada mesela öde- şeyler, görevler veriyorlarmış. Diyormuş ki öğretmen, sen bana beş farklı tipte kozalak getir. Sen bana şu tipte şunu getir. Sen bana bunu yap falan deyip ondan sonra hep beraber grup böyle işte böyle izci kampı gibi çocukları doğal hayatta böyle anlatıyorlar filan. O günlerde mesela haftada bir kere en az gidiyorlar bu orman yürüyüşüne. E geliyor anlatıyor işte şunu yaptık, bunu yaptık, böyle bir hayvan gördük falan filan, bunları inceliyorlar filan. Yani aslında baktığınız üzere çocuklarım mutlu Allah'a şükür. İşimde ben mutluyum Allah'a şükür. Maddi sıkıntımız Allah'a şükür yok. Yediğimiz önde, yemediğimiz arkamızda. Sağlığımız çok şükür yerinde.
O yüzden genel olarak bir pişmanlığım yok. Ama şunu da söylemem lazım. Her şey günlük gülistanlık mı? Hayır. Her şey mükemmel mi gidiyor? Hayır. Mutsuz olmuyor muyuz? Elbette oluyoruz. Canımızın sıkıldığı anlar olmuyor mu? Elbette oluyor. Normal hayatın getirdiği şeyler arkadaşlar. Olacak. Biliyorsunuz kızım hastanede yattı, hastalandı. İşte bir tane videosunu çektim burada. O ilk sağlık ocağındaki doktorun doğru düzgün teşhis koymadığını düşündüğüm için beş gün altı gün hastanede yattık. Gözünün gözüm, görme kaybına kadar gidebilecek büyük bir problemden kıyısından döndük. Oluyor, olmuyor değil ama bu bizim ülkemizde de olabilir. Burada da oluyor. Bu bizim nasibimizde varmış deyip yaşıyoruz. Yani burası böyle her şeyle altın kafes değil arkadaşlar. Ülkemi özlemiyor muyum? Özlüyorum. Mutlaka ki özlüyorum. Çünkü ailem orada, arkadaşlarım orada, doğup büyüdüğüm yer orada. Kokusunu aldığım, tadını aldığım yer orası. Mutlaka ki özleyeceğim. Özlememe şansın yok. Ama onun dışında buraya geldikten sonra ben sadece ve sadece insan olduğum için değer görmenin nasıl bir şey olduğunu anladım. Ne benim mesleğimle, ne benim dilimle, ne benim ırkımla hiçbir şeyle ilgilenmiyorlar arkadaşlar. Kimse bana burada o mühendis bey, Sayın Bahattin Akkaya falan öyle bir şey yok. Ben bir bireyim, ben bir insanım. Boya yapan ustadan bir farkım yok. İnsan olarak bir farkım yok. Tabii ki mesleklerin değerleri farklı olabilir, getirileri farklı olabilir. Ama boya yapan insan da, ayakkabı boyayan da, tamircilik yapan insan da, ben de hepimizi Allah yarattı. Hepimizin vücudu aynı. Hepimiz aynı yere gideceğiz. Adamlar bunu gayet idrak etmişler. Ve böyle bir sosyal bir ayrıma girmiyorlar. Ve sosyal böyle bir ayrıma girmedikleri için herkes mutlu oluyor. Çünkü kimse kimseyi ezme derdinde, aşağılama derdinde, küçümseme derdine girmiyor. Herkesin birbirine saygısı sınırsız. Herkes birbirine saygı gösteriyor. Herkes birbirinin alanına girmemeye özen gösteriyor. Zaten özgürlük dediğiniz şey de şudur. İstemediğiniz bir kişinin sizin sınırlarınızın içerisine girmemesi demektir. Bu temel, temel özgürlüktür. Yani insanlar sizin özel alanlarınıza, sizin çizdiğiniz o sınırlarınız içerisine sizden izinsiz olarak girmediği sürece özgürsünüzdür. Ve siz bu sınırlar içerisinde ne kadar mutlusunuz? Önemli olan bu. Şimdi burada bu dediğim gibi sınırın içine giren yok. E bu sınırın içerisine soktuğunuz insanlardan sizi rahatsız eden yok. E niye pişman olayım? Allah'a şükürler olsun. Dediğim gibi her zaman şükrediyorum ama özlemlerim de var. Ama herhangi bir pişmanlığım, herhangi bir geriye dönük vicdani olarak bir sıkıntım var mı? Yok. Gayet de mutluyum. Böyle kısaca buradaki hem sizlere şeyi anlatmaya çalıştım. Buradaki yaşam şeklini, insanların hayata bakış şeklini anlatmaya çalıştım kısaca. Hem de bu soruya cevap vermiş oldum video olarak. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla diliyorum. Hoşça kalın.